Eş seçerken, arkadaş seçerken, çevremizi oluştururken neye göre karar veriyoruz? Nelere dikkat ediyoruz? İşte bu sorunun cevabını Tövbe Suresi yüz on dokuzuncu ayet veriyor. Estağfirullah. Ey iman edenler! Allah'a karşı takvalı olun ve doğrularla birlikte olun. Doğrularla birlikte olun ifadesi farklı meallerde sadıklar, dürüstler, söz özü bir olan kimseler olarak da çevrilmiş. Ayetin başındaki nida çok dikkat çekicidir. Ey iman edenler! Bu ifade Kur'an'daki ahlaki ve toplumsal görevlerin kapısını açan bir çağrıdır. Adeta şöyle der: Rabbinden sana önemli bir uyarı geliyor. Dikkatini topla. İman, takva, sadakat zinciri. Doğruluk zinciri, dürüstlük zinciri diyebiliriz. Bu ayet mümini üç aşamalı bir yolculuğa çağırır. Birinci aşama iman. İmanın ahlaki karşılığı güvendir. Allah'a güvenmek. Allah'ın esması el-mümin. İmanın kaynağı güven veren, zatına sonsuzca güvenilen, iman esaslarını belirleyen tek merci anlamındadır. Müminler ancak kardeştir. Bu da demektir ki gerçek kardeşlik güvene dayanır. Birbirine güvenen insanlar gerçek kardeş olabilir. İkinci aşama takva. Takva çok katmanlı bir bilinç halidir. Kısaca şöyle denilebilir. Allah'ın hoşnut olmayacağı şeylerden sakınmak, canlıya ya da cansıza zarar vermemek, hesap verilebilir bir hayat yaşamak. Allah ne der diye düşünerek sorumluluk bilinciyle yaşamak. Takva dünya kaygısı değil, Allah kaygısıdır. Takva bir müminin yaşam pusulasıdır. Üçüncü aşama dürüstlerle olmak, sadıklarla, doğrularla. Bu emir sadece çevre seçimini kapsamaz. Önce kendini doğrulmayı, kalbini doğrultmayı gerektirir. Çünkü hakikate giden yolda yol arkadaşımız kadar yoldaş oluşumuz da belirleyicidir. Doğrularla birlikte olun emri sadece kişisel gelişim değil, ahlaki örgütlülük de inşa eder. Güvenilir insanlarla bir araya gelirse iyilik çoğalır. Bu toplumsal ıslahın da bir yoludur. Dürüstlük sadece kişisel bir meziyet değil, kolektif bir ahlaki güçtür. Eş, arkadaş, çevre seçimi üzerine bu ayet eş seçimine, arkadaş seçimine ve sosyal çevre oluşturma sürecine doğrudan ışık tutar. İman zinciri, takva bilinci, dürüstlük bağı, bu üç, bu üçü koparsa hayatın dengesi de dağılır. Unutma ki sadakat yalandan, riyadan, maskelerden arınmaktır. Çünkü sadık olmayan bir kalp sadıklarla bir uyum içinde olamaz. Gerçek dönüşüm dürüst olmaya, doğru olmaya niyet etmekle başlar. Rabbim bizi takvalı, sadık, dürüst insanlardan eylesin. Ve bu kimselerle aynı yolda yürümeyi bizlere nasip etsin, lütfetsin.